Yedek oyunculuk çok önemlidir. Eğer Ronaldo'nun başına bir şey gelirse ilk sana geleceğiz.
Ama ona bir şey olmazsa Romeo'yu oynamam gerekmez, öyle değil mi?
Teknik olarak öyle ama oyundaki bütün replikleri öğrenmen gerek.
Merak etme Kick, buna gerek yok. Eğer Ronaldo çıkmazsa izleyicileri oyalarım ben. İşte şu şekilde. Da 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 da.
Çık dışarı. Bu ek gösteri soytarılarının tiyatromda işi yok. Gerçek oyuncular oyunculuğu ciddiye alır. Şimdi izninizle. Hii.
Yedek mi? Yedek dedi bu.
Ah Romeo, Romeo. Neden Romeo'sun sen?
Ah, o çiviyi iyi sıktığıma yemin edebilirim.
Hay aksi, bu nasıl gevşemiş? Şimdi de bir öpücük.
Ah, olamaz, hayır.
Ah ne acı.
Ağlamaz yedek de gitti. Şimdi oyunum mahvoldu işte.
Hayır olmadı. Da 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 ta da.
Pekala, bükemediğin bileği öpeceksin.